Mah nederim yok, bu ne şivandır, şu Yemen elleri ne de yamandır, ano Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir? Burası Muş'tur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep nedendir?
Ayın altında kanılar gidiyordu. Kanılar gidiyordu. Akşehir üstünden Afyon'a doğru. Toprak öyle bitip tükenmez, dağlar öyle uzakta. Sanki gidenler hiçbir zaman hiçbir menzile erişmeyecekti. Kanılar gidiyordu yekpare meşeden tekerlekleriyle ve onlar ayın altında dönen ilk tekerlekti. Ayın altında öküzler başka ve çok küçük bir dünyadan gelmiş gibi ufacık, kısacıktılar. Ve pırıltılar vardı astıkları boynuzlarında. Ve ayakları altında akan toprak, toprak ve topraktı. Gece aydınlık ve sıcak ve tahta yataklarında koyu mavi bumbaralar çırılçıplaktı. Ve kadınlar birbirlerinden gizleyerek bakıyorlardı geçmiş kafilelerden kalan öküz ve tekerlek ölülerine. Ve kadınlar, bizim kadınlarımız, korkunç mübarek elleri, ince küçük çeneleri, kocaman gözleriyle anamız, avradımız, yarimiz. Ve sanki hiç yaşamamış gibi ölen ve soframızdaki yeri öküzümüzden sonra gelen ve dağlara kaçırıp uğrunda hapis yattığımız ve ekinde, tütünde, odunda ve pazardaki ve kara savana koşulan ve ağıllarda ışıltısında yere saplı bıçakların oynak, ağır kalçaları ve zilleriyle bizim olan kadınlar, bizim kadınlarımız. Şimdi ayın altında, kanıların ve hartuşların peşinde harman yerine kehribar başaklı sap çeker gibi aynı yürek ferahlığı, aynı yorgun alışkanlık içindeydiler. Ve 15'lik şarapnellerin çeliğinde ince boyunlu çocuklar uyuyordu. Ve kanılar gidiyordu Akşehir üstünden Afyon'a doğru.
6 Ağustos emri verilmişti. Birinci ve ikinci ordular kıtaları, kanıları ve süvari alaylarıyla yer değiştiriyordu, yer değiştirecek. 98.956 tüfek, 325 top, 5 teyyare, 2800 küsür mitralyöz, 2500 küsür kılıç ve 186.326 tane pırıl pırıl insan yüreği. Ve bunun iki misli kulak, kol, ayak, göz kımıldanıyordu gecenin içinde. Gecenin içinde toprak, gecenin içinde rüzgar. Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu ve yıldızlar öyle ışıltılı, öyle ferahtılar ki şayak kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden güzel, rahat günlere inanıyordu. Ve gülen bıyıklarıyla duruyordu ki mavzerin yanında birdenbire 5 adım sağında onu gördü. Paşalar onun arkasındaydılar. O saati sordu, paşalar 3 dediler. Sarışın bir kurda benziyordu ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına kadar, eğildi, durdu. Bıraksalar ince ve uzun bacakları üzerinde yaylanarak ve karanlıkta akan bir yıldız gibi kayarak Kocatepe'den Afyon Ovası'na atlayacaktı. Hatıralara bağlı, hatıraların dışında, gecenin içinde insanlar, aletler ve hayvanlar demirleri, tahtaları ve etleriyle birbirlerine sokulup, korkunç ve sessiz emniyetlerini birbirlerine sokulmakta bulup, kocaman, yorgun ayakları topraklı elleriyle yürüyorlardı. Ve bunların arasında 1. Ordu, 2. Nakliye Taburu'ndan İstanbullu şoför Ahmet ve onun kamyoneti vardı. Bir acayip mahluktu şu 3 numaralı kamyonet. İhtiyar, cesur, inatçı ve şirret. Kırılıp dallarda kalan sol arka makas yerine şasinin altına, dingilin üzerine budaklı bir gürgen kütüğü sarmış olmasına rağmen ve kalp ağrılarıyla ve 10 kilometrede bir karanlığa yaslanıp durduğu halde ve vantilatöründe 4 kanattan ikisi noksan iken şahsının bekarlık kudretini resmen biliyordu. 6 Ağustos emrinde ondan ve arkadaşlarından ihsar ve teşkil edilmiş olan ve ceman 300 ton kabiliyetinde kabul olunan 100 kadar seri otomobil diye bahsediliyordu. İhsar ve teşkil edilmiş olmak. Bu meydanda Ahmet'in kamyoneti insanların, aletlerin ve kanıların arasından geçip Afyon, Ahır Dağları ve imtidadına doğru iniyorlardı. Ahmet'in kafasında uzak bir şehir ve bir şarkı vardı. Bu şarkı Nihavent'tir.
Bakmıyor çeşmi siyah feryat Bakmıyor çeşmi siyah feryade.
Ve beyaz tenteli sandalları, siyah mavnaları, güneşli karpuz kabuklarıyla bir deniz kıyısındadır şehir. Vantilatörde de bir adet düşüyor gibi. Arkadaşlar ileri geçtiler. Ay battı. Manzara yıldızlardan ve dağlardan ibaret. Sen Süleymaniye'lisin oğlum Ahmet. Çınar dibinde iki mars bir oyuna gelip bücürü kal. Sıra senden önünden yürü. Çeşmeyi geç, mektep bahçesi, medreseler. Orada Harbiye Nezaret'in arka duvarında siyah çarşaflı bir kadın çömelip yere darı serper güvercinlere. Ve papelciler şemsiye üstünde papaz açarlar. Motor mızıkçılık ediyor. Bizleri dağ başlarında bırakacak meret. Ne diyorduk oğlum Ahmet? Dökmeciler sağda kalır. Derken uzun çarşıya saparken köşede sol kolda seyyar kitapçı. Hikaye-i Billur Köşk. 6 cilt Tarihi Cevdet ve Fenni Tabaat. Tabaat mutfaktan gelir. Yani yemek pişirmek. Hani uskumru dolmasına da bayılırım pek. Yaldızlı kuyruğundan tutup bir salkım üzüm gibi yersin.
Yetiş ey Gamze yetiş, imdade. Yetiş ey Gamze yetiş, imdade.
İleride bir süvari kolu gidiyor. Sola saptılar. Uzun çarşıyı dikine inersin. Sandalyacılar, tavla pulcuları, tesbihçiler ve sen İstanbullu. Sen kendi ellerinin maharetine alışmış olduğun için şaşarsın İstanbullulara. Ne kadar ince, ne çeşitli hünerleri var dersin. Rüstem Paşa Camii. Urgancılar. Urgancılar da 100 parça yelkenli gemiyi ve hesapsız katır kervanını donatacak kadar urgan, halat ve dökme tuştan çıngıraklar satılır. Zindan Kapı, Baba Cafer, uzakta balık pazarı, kuru yemişçiler. Yemiş iskelesindeyiz. Sandalları, mavnaları, güneşli karpuz kabuklarıyla yüzüne hasret kaldığım deniz. Sol arka lastik hava mı kaçırıyor ne? İnip baksam. Yemiş iskelesinden dilenci vapuruna binip Eyüp'te niyet kuyusuna gittikti. Elleri yumuk yumuk, bacakları biraz çarpıktı ama yeşil zeytin tanesi gibi gözler. Kaşları da hilal gibi çekikti. Tam Kasımpaşa'ya yaklaştık. Beyaz başörtüsü sol arka lastik hava kaçırıyor. Derdine deva bulmazsak eğer, dur bakalım Baba Cafer.
3 numaralı kamyonet durdu. Karanlık. Kriko. Pompa. Küfreden ve küfrettiğine kızan elleri ihtiyar lastikte ve tekerlekte dolaşırken Ahmet hatırladı. Bir gece nüzüllü babaannesini sedirden sedire taşırken kadıncağız. İç lastik boydan boya patladı. Yedek yok. Dağlarda avaz avaz imdat istemek. Sen Süleymaniyelisin oğlum Ahmet. Sana tek başına verilmiştir 3 numaralı kamyonet. Hem hani bir koyun varmış. Kendi bacağından asılan bir koyun. Süleymaniyeli şoför Ahmet soyun. Ahmet soyundu. Kalpak. Ceket. Gömlek. Pantolon. Atlet. Dış lastiğin içine girdiler. Şişirdiler. Bu şarkı nihaventtir. Beyaz tenteli sandalları, siyah mavnaları, güneşli karpuz kabuklarıyla bir deniz kıyısındadır şehir. Saatte 50 yapıyoruz. Dayan ömrümün törpüsü dayan. Dayan da dağlar anadan doğma görsün şoför Ahmet'i. Dayan aslan. Hiçbir zaman böyle merhametli bir ümitle sevmedi. Hiçbir insan, hiçbir aleti.
Bakmıyor çeşmi ziya feryade, bakmıyor çeşmi ziya feryade. Yetiş ey Gamze yetiş imdade, yetiş ey Gamze yetiş imdade.